Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İhkamul Ahkam İbn-i Dakikil İd dersine devam. An Thabitil Bünnani An Enes ibn Malik radıyallahu anhu kal. İnni la alu, la alu durmadan en usalliye bikum kema kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli bina. Ben tam peygamber gibi la alu durmadan eştehid. Size Resulullah namazını kıldıracağım. Kâle Sabit ve kâne Enes yasna'u şey'en la arakum tasna'unehu. Yani siz yapmıyorsunuz, Enes yaptı. Kâne izâ rafa'a ra'sehu mine'r rukû' Semi'allahu limen hamide intasabe kâimen. Şöyle belini böyle i'tidal derler. İntasabe kâimen hatta yekulul kâil kannesiye. Unuttu namazı, böyle kaldı. Öyle kalıyordu. Şöyle Semi'Allah'ını böyle duruyor. Enes. Enes bin Malik ha. Allah Resulü'nün en yakını. Kaç tane çocuğu vardı? 121. 80 küsürü kaldı. Hepsi öldüler. Enes çok evlendi. Ve izâ rafa'a ra'sehu mines secde. Baba secdeden başını kaldırdı mı? İki secde arası mekese şöyle duruyordu. Hatta yekulul ka'al kannesiye unuttu. Allah Resulü bazen de böyle namaz kılardı. Bak buna bazen diyeceksin ha. Birisi daimen böyle yapar. Böyle semi'allahu limen böyle duruyor. Böyle durma, dua okuması lazım. Birisi de horoz gibi yapıyor. Tak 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 tak. Bu da olmaz ya. Hanefi mezhebinde tümeninet rükün değildir. Onun için Nizamül Mülk birisi Hanefi namazı kıldı. Sonra Şafi gibi kıldı. Nizamül Mülk medrese başları çok temiz bir insandır. Alim ilmi çok seven, takvalı bir başkan. Allah rahmet eylesin. Şöyle baktı Hanefi kanam, Hanefilerde tümeniyet, ben dedi Hanefiliği bırakacağım dedi. Nizamül Mülk ne oldu? Şafi. Şimdi Şafilerde müteassıp olsa oh Nizamül Mülk de bizim yanımıza geçti. <laughs> Değil. Tahkike bakmış. Daha takvalı bir namaz. Yoksa İmam Ebu Hanife takvalı namaz kılmıyor demek değildir. Yani rükünleri böyle anlamış. İtminan şart değil diyor.
Kavluhu la alu la aksuru. Taksir etmem. Kad qila ennel ulu yani bimana taksir. Bimana istita'a ma siyak yerşudil murad. Alu ala vezni utu ulu. Yuqalu uliyyi ala misal atiyyi uliyyi utiyyi vel madi ela. Ve kad yuqalu fi hazal mana ella biteşdid. Aslın sigasına girdi bizim İbn-i Dakik. Kavlu en usalliye fi en usalliye demektir. Fa hasfe gitmiş. Takdimu Enes radıyallahu anh lihâzel kelam emâme rivayetihi liyedulle sâmi'in ala tahaffuz lima yeti. Bu cümleyin için söyledi? İyi tahfuz edin dedi. Ve yuhakkik indehumul murakabe li ittiba' ef'ali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani çok iyi murakabe edin. Onun için bu cümleyi söyledi. Hadal hadis asrahu fi dilale, açıktır dilalet konusunda. Ala enne raf'a minel rukûni rukû'i ruknun tavil. Valla genelde rukni kasir diyorlar, öyle değil. Bak bugün hadis getirdi, rukni tavil diyor. Ben anlarım ki Allah Resulü bazen böyle de yapardı. Bunu bazı selefi gençler sathi diyorum. Getirip bunu ben gündemi değiştirmek, akşama kadar sen böyle bu böyle değil. Her bir mezhep bir tarafı tutmuş. Bel huve vallahu alem nassun fihi, nastır raf'i rükûte. Fela yenbeğil udulu anhu li delilin zayıfin zükire fi ennehu rukun kasir. Ben kabul etmiyorum dedi. Bu nastır. Ben tatvili sayarım. İ'tidal tavildir. Kasir değil. Nas var. Nas'a yapışacağım diyor. Ve huve mâ qîle innehu lem yesunne fihi tekraru tesbihat alel istirsal. Tesbih yok ki, tekrar. Kema sünnetil kıraatu fil kıyam. Baba kıyamda Fatiha var. Ve tesbihat fil ruku'i ve sucud mutlaka var. Birisi kasir demiş. Niçin kasir demiş itidala? İçinde tesbih yok, kıraat yok. Ama bak bugün hadis geldi dedi, Allah Resulü uzatıyordu. Ben bunu bazen görüyordum. Takvalı insanlar yapması lazım. Allahum ic'alit takva fi kulubina. Değerli kardeşim, iki hadis daha okuyalım. An Enes yine bin Malik radıyallahu anh kâle ma salleytu halfe imamın kat ahaffu salat ve la etem min Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem etem tamamlıyor rukunleri, hem hafif kılardı. Bizim Anadolu insanı hafiften ne anlar? Böyle horoz, tavuk yemi yemiş gibi anlar, öyle değil. Ehef kavramı sahabeye göre ayrıydı.
Hele bakalım yarın laboratuvarda ne diyor? An Ebi Kılabe Abdullah bin Zeyd el-Cermi'l Basri, Basralıdır. Caena Malik bin Huveyris fi mescidina haza. Malik bin Huveyris geldi bizim bu camiye. Kale inni le usalli bikum ve ma uridu salat usalli keyfe ra'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli. Allah Resulü gibi namaz kılacağım. Kultu li Ebi Kılabe keyfe kana yusalli? Kale misle salati şeyhina hâzâ. Aynı bu şeyh gibi. Kana yeclisa rafa ra'sehu mine sucud kable en yenhat. Bakın. Şöyle secde bitip önce oturur sonra yenhat kalkardı. Bizde ne yaparlar? Doğru kalkarlar. Burada da benim bir sözüm var. Allah Resulü bazen otururdu, bazen oturup kalkardı, bazen düz kalkardı, bazen eller üzerine kalkardı, bazen diz üzerine kalkardı. Bunu getirip gündemi değiştirmek, meşgul etmek aklı küçük olanların işidir. İhtilafi konularla uğraşıp durma. Allah Resulü hepsi yapmışsa zenginlik vardır. Adam bir doktora büyük bir telif yazmış. Secdeye giderken önce dizleri mi elleri mi? Allahu Ekber. Ya buna niye kalemi bu gündem, özellikle İslam'ın olmadığı dönemlerde, özellikle İslam'ın yok olduğu, tevhidin kalmadığı bir dönemlerde sen ne bunlarla uğraşıyorsun, bunları gündemi bunlarla belliyorsun. Yarın inşallah bunları ifade eder. Bunu biraz daha söyleyelim. Edra bi Şeyhim Ebu Yezid Amr bin Selem el-Cermi'dir. Yukalu Ebu Yezid hadisu Enes yedullu ala talebi emreyni fi salat. Yarın inşallah size söyleyeceğim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.